Arjun'dan başka hiçbir oğlunu öldürmeyeceğim kraliçe. Sözüm söz.
Oğlum.
Hadi artık git. Terk etmiş olduğun bu oğlunun sana verecek başka bir şeyi yok. Hoşça kal.
Gerçekler bazen hayallerden daha güzel olabilir. Ama çok acı da olabilirler. Biliyordum Karn. Ama bu acı olayı bilmeni ve üzülmeni hiç istemedim dostum.
Eğer sen istemeseydin asla olmazdı Vasudev. Bu dünyanın gerçeğini artık anladım. Her şey senin istediğin gibi oluyor. Her şey sana göre oluyor. Kısacası sen nasıl yapıyorsun?
Acı her zaman üzüntü getirmez. Acılar bazen de doğru yolu seçmemize sebep olurlar sevgili dostum. Acı çekmek bazen mevcutta hissettiğimiz başka acıları tedavi ederler. Karn, senin bu gerçeği öğrenmen çok önemliydi dostum. Ama şimdi bana bir şey söylemen gerekiyor. Bu acıyı olumlu bir şekilde nasıl değerlendireceksin?
Hayatımı ve inandıklarımı olumsuz yönde etkileyen bu gerçeği olumlu bir şekilde nasıl değerlendirebilirim?
Bunun içinde iyi bir yön görebiliyor musun?
Neden? Bir düşünsene. Düşük sosyal sınıftan olmanın yükünü taşımayacaksın artık. Sadece senin çevren değil Karn. Sen de artık düşmanlarınla yüzleşmek ve hak aramak talebinde bulunabilirsin. Karn, sana neden hep Pandavalara katılman gerekiyor, hatta çok iyi olacak diyordum, hiç merak etmiyor musun acaba? Gerçekler insanın hayatını değiştirebilir. Ve senin de hayatın değişti Karn. Taraf değiştirmen sence de daha iyi olmayacak mı? Ne dersin? Sen Kunti'nin en büyük oğlusun. Arjun, Bhim, Yudhishthir ve en büyük de sensin. Ve ayrıca itiraf etmeliyim ki sevgili dostum, sen Arjun'dan çok daha iyisin. Söylesene, iki kardeş neden birbirinizle karşı karşıya geliyorsunuz? Eğer siz Arjun'la el ele verirseniz, sizin karşınızda hiçbir güç ayakta kalamaz sevgili dostum. O zaman Arjun'un da senin de benim yardımıma hiç ihtiyacınız kalmaz Karn. Yudhishthir ve diğer Pandavaların hepsi sana abileri gibi davranacaklar. Düşün biraz. Angaraç kralı olarak yapamayacağın değişimi Hastinapur'un hükümdarı olarak yapabilirsin Karn. Kral Surya ile Kunti'nin oğlu hükümdar Karn dünyayı daha aydınlık bir çağa taşıyabilir. Karn, ben sadece senin geleceğinden bahsetmiyorum. Ben Hastinapur'un, bütün dünyanın ve insanlığın geleceğinden bahsediyorum. Herkesin iyiliği için Karn.
Tamam. Diyelim ki doğru söylüyorsun. Hastinapur'un tahtına çıkabilirim.
Ama halkımın saygısını kazanmayı başarabilecek miyim? Hayır. Güçlü birinin oğlu olmak, arabacının oğlu olmaktan çok daha büyük bir utanç Vasudev. Senin bahsettiğin Hastinapur ve bütün dünya taht hırsı uğruna taraf değiştiren bir fırsatçı olduğuma inanacak. Bu şekilde bana saygı duymazlar. İnsanlar etraflarında sağladıkları güven ve Tanrı'ya bağlılığıyla tanınır. Doğumumla ilgili gerçekler erdemli duruşuma zarar vermeyecek. Bunlar başarılı okçu Arjun'a hakaret olmayacak. Yudhishthir on üç sene ormanda yaşadı. Taraf değiştirirsem haklarını elinden almayacak mıyım? Peki ya Duryodhan? Duryodhan'ın dostluğu sayesinde zorluklara karşı ayakta kalmayı başarabildim. O beni hep korudu. Bize yardım eden insanları korumak zorundayız. Onlara ihanet edemeyiz. Böyle bir şeyi düşünmem çok ayıp. Bunu aklımdan bile geçiremem. Daha önce de söylediğim gibi, ben en çok kendi yaptıklarıma güvenirim. Ben gayret ve yeteneklere inanırım. Aile, kavim veya kastlara değil. Beni büyüten kişi bir arabacıydı. Çünkü annem beni terk etmişti. Ailem bana sahip çıkmazken gayretli olarak kendimi kanıtladım. Akrabalarımın hepsi beni tanımazdan gelirken Duryodhan beni dostluğuyla destekledi. Doğrusunu istersen bana yaptığı şeyler için Duryodhan'a nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ve sen bana taraf değiştirmemi söylüyorsun.
Düşüncelerin beni inanılmaz etkiledi Karn. Ben her zaman kesinlikle senin yanında olmak isterim sevgili dostum. Ama biliyorsun, son kararı sen vereceksin. Hadi söyle Karn. Son kararını söyle bana. Yeni kimliğin ve bu gerçekle ilgili ne düşünüyorsun?
Fikrim de kararım da değişmedi. Ya dostum Duryodhan hükümdar olarak taç giyecek ya da ben bundan sonra hayatta kalamayacağım. Bunun dışında başka bir seçenek yok Vasudev. Senden bir şey istiyorum Vasudev. Doğumum hakkında kimseye bir şey söyleme. Yudhishthir bunu öğrenirse kesinlikle tahtı reddeder. Eğer tahtı bana bırakırsa ben de kesinlikle Duryodhan'a devrederim. Eğer toplum bundan haberdar olursa Kunti anne çok zarar görür. Dolayısıyla sadece ikimizin arasında kalması çok iyi olur. Yaşadığım sürece beni her zaman Radha'nın oğlu olarak gör. Kunti'nin değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.